Merhaba, ben klinik psikolog Beyhan Budak. Deniz Akademi YouTube kanalına hoş geldin. Bildiğin üzere altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezli olarak gerçekleşen deprem hepimizi derinden etkiledi. Özellikle uzaktan, T V'den, sosyal medyadan izleyen insanlardaysa bugüne kadar alışkın olmadığımız duygusal bir reaksiyon ortaya çıktı. Bir tanesi suçluluk duygusu, bir diğeri de yetersizlik duygusu. Özellikle ilk zamanlarda o enkazdaki can pazarı ortamını sosyal medyadan ve televizyonlardan izlediğimiz zaman insan uyuduğu sıcak yataktan, evinin içindeki içtiği kahveden, sıcak evinden bile böyle utanır bir halde olduğu zaman dilimleri geçirdi. Bir yandan elimizden gelen yardımı ortaya koymakla beraber acaba eksik mi yapıyoruz, acaba daha fazla yapacağım şeyler vardı da yapamadım gibi bir hissiyat gerçekten bizi yetersiz ve daha kötü hissetmemize sebep oldu. İşte bu videonun konusu suçluluk ve yetersizlik hislerini incelemek, arkasında ne var birazcık ona bakmak ve nasıl normale dönebiliriz, nasıl bu acıları regüle edebiliriz, bu hislerimizi birazcık daha normal seviyeye çekebiliriz, bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk başta şunu söylemek istiyorum. İnsan bugün dünyadaki en güçlü canlılardan birisi. En güçlüsü açık ara dünyaya bir şekilde insan kontrol ediyor. Bunun sebeplerinden birisi insanın bilinçli olması, bir şekilde kaygıyla kendini koruma dürtüsünün olması ama en önemlilerinden bir tanesi grupla beraber uyumlu bir şekilde hareket etmesi. Özellikle bunu binlerce yıllık insanlık tarihinde gördüğümüz için artık biyolojik yapımız da bunun üzerine birazcık evrimleşmiş durumda ve grubu umursamak bizim için önemli. Çünkü grupta başka birinin başına bir şey geldiği zaman ne oluyor? Eğer ben onu korumazsam yarın bir gün benim başıma da bir şey geldiği zaman beni korumama gibi bir durum ortaya çıkabilir. Ya da ben grubu korumazsam, grubun diğer üye, üyelerini korumazsam grup dağılabilir ve ben bu kocaman evrende, kocaman tehlikelerin olduğu dünyada tek başıma mücadele etmekte zorlanırım. Bu çok derin ve ilkel, birazcık derinlerde bir aslında kaygı ama günümüzde bunu birazcık daha böyle e, farklı şekilde ortaya çıkartabiliyoruz. Yani bizim diğerlerini umursamamız en temel özelliklerimizden bir tanesi. Başka birisinin, özellikle her grubu düşünebiliriz. Türkiye bir grup. Bu grup içerisindeki başka birinin başına bir şey geldiği zaman hem empati özelliğimiz devreye giriyor ve onun acısını kendi içimizde onun kadar olmasa da hissedebiliyoruz. Hem de ona yardım etmek noktasında motivasyonumuzu sağlayan şeylerden bir tanesi suçluluk hissiyatı. İlk bakışta suçluluk böyle kötü bir duyguymuş gibi gelse de birçok insanın oradaki depremzedelere yardım için gönüllü olması, orada görevler almasını sağlayan ana motivasyonlardan bir tanesi hissettiğimiz suçluluk duygusu. Yani hissettiğimiz zaman bize rahatsızlık veriyor ama sonuç olarak sebep olduğu şey gerçekten çok faydalı bir şey diyebiliriz. Bundan dolayı suçluluk duygusu bir süre bizi rahatsız ediyor olsa da lütfen bunu kötü bir şeymiş gibi düşünme. Olumsuz dediğimiz duygular vardır ya, korku, kaygı, Endişe, hayal kırıklığı, tiksinme bile, yani bunların her birinin aslında hem bireysel anlamda hem de toplumsal anlamda inanılmaz faydaları vardır. Biz o anda kötü hissederiz ama büyük resimdeki katkısını asla unutmamak gerekiyor. Bu süreçte suçluluk birbirimize yardım etmemizi sağlayan en önemli böyle motivasyon kaynaklarından bir tanesiydi. Bundan dolayı bence suçlu hissetmemizde anormal bir durum yok. Bir diğer şey de yetersizlik duygusu. Özellikle birazcık daha böyle fedakarlık şeması yoğun olan insanlar, aşırı empatik özellikleri olan insanlar ve hatta gidip deprem bölgesinde ilk zamanlarda yardım eden insanlarda bile gecesini gündüzünü birbirine katıp geride işini, düzenini, gücünü bırakıp giden insanlarda bile ben çok yoğun yetersizlik duygusuna şahit oluyorum. Bunun sebebi şu aslında. Bir şey yaptığımız zaman büyük resmi görüyoruz ve yaptığımız şeyin aslında küçük olduğunu zannediyoruz. Ben bu kadar derdin içinde sadece minicik bir şey yapıyorum gibi bir hissiyat bize yetersiz hissetmemize sebep olabiliyor. Ama şunu unutmamak lazım. Temas ettiğimiz şey aslında bir insanın gücü temas edebildiği etki alanı kadardır. Ama ben büyük resmi incelediğim zaman, kocaman dünyaya, bütün dertlere baktığım zaman, eğer buna bakmayı tercih edersem yaptığım her yardım çabası küçük, anlamsız ve yetersiz gelecektir. Lütfen buna aldanma. Sen birisinin elini tuttuğun zaman bile belki yirmi lira bir yardım yapabiliyorsan ki imkanın belki bu kadardır. Bu bile inanılmaz değerli. Çünkü yardım eden insan tek sen değilsin. Binlerce, milyonlarca insan yardım ediyor. bir milyon insan yirmi lira vermiş olsa o inanılmaz bir fark yaratıyor. Kimisi evinden destek veriyor, kimisi oraya gidiyor destek veriyor. Bu tuzağa düşmemek lazım. Suçluluğun aksine yetersizlik duygusu bunu yaşayan insana tükenmişliğe sebep olabiliyor, anlamsızlık duygusuna sebep olabiliyor. Bu ortaya koyabileceğimiz, ileride ortaya koyabileceğimiz bir sürü faydalı yardımı da engellemeye sebep olabilir. Yetersizlik duygusunun arkasında şöyle de bir durum var. Özellikle günümüzde çok daha fazla hissediyoruz. Çünkü mesela bazı insanlar yaptıkları yardımı paylaşmıyorlar. Yani mesela ben öyle bir insanım. Bunu ortaya koymak benim kültürümde yok yani. Bir şey yapıyorsam daha e, arka planda yapmayı tercih ediyorum. Ama bazı insanlar mesela, ki onları da kesinlikle yargılamıyorum. Çünkü diğer insanların yardım etmesini gören bazı insanlar daha fazla yardım etme eğiliminde de olabiliyor. Yani herkesin burada bir tercihi var. Ama şimdi e, adam belki, kadın belki bir ay içerisinde üç kere yardım yapıyor. Ama bunun için yirmi tane fotoğraf çekmiş. Ve devamlı her gün bunu sosyal medyada paylaşıyor. Sen zannediyorsun ki ya herkes nasıl da yardım ediyor. Herkes her şeyini feda etmiş. Ben evde işime gidiyorum işte. Ben evde çocuklarımla ilgileniyorum. Ben ne kadar da kötü bir insanım.
Ben ne kadar da yetersiz bir insanım. İşte bu sosyal medyanın bir yanılgısı, algı yanılsamasına sebep oluyor. İlişkilerde bile bunlarla karşılaşıyoruz. Normalde ilişki dediğimiz şeyin, evliliklerin, ilişkilerin bir sürü rutin tarafı vardır, kötü tarafı vardır ama genelde iyi hissettirir. Ama sosyal medyaya bakıyorsun, özellikle bazı insanlar inanılmaz mutluymuş gibi, hiç sorun yaşamıyormuş gibi, her an böyle mıç mıçmış gibi, tutkuluymuş gibi görüyorsun. Sonra oraya bakıyorsun, öbür tarafta kendi ilişkine bakıyorsun, diyorsun ki biz sanırım mutlu olmayı beceremiyoruz. Biz iyi bir çift değiliz. Halbuki o insanlar da öyle. Ama biz onları dışarıdan gördüğümüz zaman kendi hayatımızdaki düzenimizi eksik ve yetersiz görüyoruz. Bundan dolayı bu süreçteki yardımlarımız olsa da elimizden gelen çabayı ortaya koyuyor olsak da maalesef böyle bir durumla karşı karşıya gelebiliyoruz. Yetersiz hissedebiliyoruz. Bunun için yapılacak en temel şeylerden bir tanesi senin elinden ne gelebilir? Sen ne yapabilirsin? Bu noktada yaptığın yardımların sürdürülebilir olması için lütfen abartılı yardım noktasına girme. Hepimiz bu toplumsal travmalarda aşamalardan bir tanesidir. Kahramanlık aşamasından geçiyoruz. Kahramanlık aşamasının özelliği şu: kendine rağmen bütün düzenini bozacak kadar yardım etme isteği. Coşkulu bir yardım isteği. Yalnız bu iyiymiş gibi görünse de şöyle bir kötü tarafı var. Kısa süreli sürüyor. Eğer abartılı yardım yapabiliyorsan bu sürdürülebilir olmuyor. Bir süre sonra bıkkınlık geliyor ve kendi hayatına dönüyorsun. Ve orada insanların uzun bir süre yardıma ihtiyacı var. Bizim bu noktada yapacağımız yardım konusunda ortaya koyacağımız destek noktasında kaldırabileceğimiz yükün altına girmemiz lazım. Ve bu böyle olunca biz aslında coşku dolu ve gösterişli yardımlardan uzak durup ne yapıyoruz? Birazcık daha böyle uzun süreli ve gerçekten işe yarar yardımlar yapıyoruz. Buna dikkat etmemiz önemli. Sosyal medya sana yetersiz hissettiriyorsa ya bundan biraz uzak durmanı isterim sevgili dostum. Gerçekten şöyle birkaç gün uzak dursan bile ne kadar sana iyi geldiğini, ne kadar sakinleştirdiğini, ne kadar odaklanmanı artırdığına gerçekten şaşıracaksın. Ve şunu da söylemek isterim. Yani içimizdeki duygular özellikle birazcık böyle bize kötü hissettiriyorsa onlardan hemen kurtulmak istiyoruz. Ama normale dönmek için zamana ihtiyacımız var. Biraz zaman ver kendine. Bir şairin bir sözü vardı. Diyordu ki bugün dayanabilirsen yarın daha az acıtıyor. Aslında mevzu biraz böyle. Dertlerimiz, acılar ortadan kalkmıyor. Bizim buradaki amacımız şu: acı dolu hatıraları silmek değil, onları tamamen yok saymak değil. Acı dolu hatıralar her zaman bizi ağlatabilir. Her zaman böyle bizi hüzünlendirebilir. Ama bir şekilde bizim hayata fayda sağlamaya, ilişki kurduğumuz insanlara destek olmaya da devam etmemiz gerekiyor. Bizim acı dolu olaylar, Hayatımızı etkileyecek, bizi dönüştürecek ama bir yandan da bizim taşıma kapasitemiz de artıyor. Zaman en büyük terapist aslında böyle bir durumda. Bu süreçte insanların neredeyse çok büyük bir kısmı bu yaşanılanlardan fazlasıyla etkilendi. Ama yine çok büyük bir kısmı, yüzde doksanından fazlası tekrar hayatına adapte olacak. Belki eskisi gibi değil. Biraz dönüşmüş, biraz değişmiş, biraz olgunlaşmış bir halde dönecek. O yüzden birazcık zamana ihtiyacımız olduğunu unutma. Bu hislerin her biri zamanla beraber regüle olacak ve dengelenecek. Seni daha sakin bir noktaya geleceğin zaman da elbette gelecek. Psikolojinin en güçlü yöntemlerinden birisi duyguların ifade edilmesidir. Bir psikoterapi seansının da kullanılan yöntemlerden bağımsız bir şekilde en güçlü aracı danışanın geldiği zaman duygularını ifade ediyor olması onun için gerçekten faydalıdır. Şimdi bir sıkıntı, bir dert, bir suçluluk, bir yetersizlik hissediyoruz ya, bunu bizi yargılamayacağını düşündüğümüz, sevdiğimiz insanlarla paylaşmamız gerekiyor. Anlatacağız, dertleşeceğiz, yani bol bol dertleşeceğiz, sarılacağız, ağlayacağız belki de. Yani bu kötü bir şey değil. Bu insanların yıllardır, yüz yıllardır, belki binlerce yıldır kullandığı bir tedavi, terapi yöntemi. Yani birbirimize sarılarak aslında destek olacağız. Bir söz var diyor ya, insan insanın yurdudur. Böyle zamanlarda görüyoruz aslında biz bunu. Yani birazcık bu süreçte anlatmak bize çok iyi geliyor. Ama burada şöyle de bir uyarı vermek istiyorum. Derdimiz bu seviyede. Ve ben bunu, duygularımı paylaştığım zaman bu birazcık inmeye başlıyor. Ama tek gündemim bu olduğu zaman, sadece bundan bahsettiğim zaman ne oluyor biliyor musun? Çok enteresan bir şey gerçekleşiyor. Bu durum birden tekrar artmaya başlıyor. Yani tek konuştuğum şey deprem olursa, tek konuştuğum gündem bu olursa, yaşadığım olayların ilk başta anlatmayla beraber ortaya çıkan rahatlık ortadan kayboluyor ve ben daha çok böyle kötü hissetmeye başlıyorum. Anlat, paylaş ama bu kısıtlı bir zaman diliminde olsun. Eskiden konuştuğun, konuşmaktan keyif aldığın, yapmaktan zevk aldığın şeylere tekrar odaklanmanı, onlarla da zaman geçirmeni tavsiye ederim. Acıyı ortadan kaldırmak mümkün değil, biraz önce de söylediğim gibi. Biraz kendimize zaman vermemiz gerekiyor. Zamanla beraber e, uyanıp kalktıkça, uyanıp kalktıkça, birazcık ya hayattaki görevlerimizi yerine getirdikçe, rutinlerimize bağlı kaldıkça, kontrol edebildiğimiz küçük dünyamıza odaklandığımız müddetçe her biri yavaş yavaş dengeye oturacak. İnsan olmak böyle bir şey. İnsan kendisini çok güçlü zannediyor. Her şeye gücü yetermiş gibi zannediyor ama öyle değiliz. Aciziz. Bazen böyle sıkışıyoruz, ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Elimizden bir şey gelmediği zamanlarda panik oluyoruz. Böyleyiz. Hepimiz böyleyiz. Ben de böyleyim, sen de öylesin. Bazen insanlar ya sen psikologsun, sen de mi üzülüyorsun? Ben insan değil miyim diyorum ya. Ben de üzülüyorum elbette. Hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz bir şekilde iyi olmaya, birbirimizin yaralarını sarmaya devam ediyoruz. Böyle bir seçeneğimiz, başka bir seçeneğimiz yok zaten.
Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Buna benzer videolar gelişiminize, belki birazcık böyle dikkatinizi dağıtmanıza, iyi hissetmenize yardımcı olacak birçok video Deniz Akademi YouTube kanalında mevcut. Onları da izlemenizi öneririm. Kendinize çok iyi davranın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.